Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmet Demirler. İlahiyat mezunuyum. Bugün size Web2 araçlarından Edpuzzle'ı tanıtmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle Google'a Edpuzzle yazıyoruz. Ben Edpuzzle'la Peygamber Efendimizin hayatıyla ilgili bir video hazırlamıştım. Ona geçmeden önce Edpuzzle hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar, Edpuzzle nedir? Edpuzzle internetten indirdiğimiz videoları veya kendi hazırladığımız videoları düzenleyebileceğimiz, yazılı veya sözlü not ekleyebileceğimiz, çoktan seçmeli soru ve açık uçlu soru hazırlayabileceğimiz ve bu hazırladığımız videoları öğrencilerin izleyip izlemediğini ve ne kadarını izlediğini kontrol edebileceğimiz ve hazırladığımız sorulara öğrencilerin verdiği cevapları takip edebileceğimiz hem ödev hem sunum hem de bir ölçme ve değerlendirme aracı. Şimdi ben videoyu başlatıyorum.
Bundan uzun yıllar, çok uzun yıllar önce Arabistan'da Mekke şehrinde Abdülmuttalip isminde bir adam yaşıyordu. Abdülmuttalip, Kureyş kabilesinin büyük ve saygın bir koluna, Haşimoğulları ailesine mensuptu. Toplumda herkes tarafından sevilen Abdülmuttalip, Mekke şehrinin yöneticiliğini yapıyordu.
Evet, burada yazılı not eklemişiz. Abdülmuttalip Peygamber Efendimizin dedesidir. Bunu sesli de söyleyebilirsiniz arkadaşlar.
Abdülmuttalip'in 10 oğlu vardı. Diğer oğullarına belli etmese de Abdullah isimli oğlunu daha çok seviyordu gençti. Abdülmuttalip en gözde oğlu Abdullah, iyi bir aileye mensup Vehb'in kızı Amine ile evlendirmek istiyordu. Sonunda bu isteği gerçekleşti. Amine ve Abdullah için o zamanın adetlerine göre çok güzel bir düğün yapıldı. İki genç hayatlarını birleştirerek evlendiler. Artık onlar için huzurlu bir evlilik hayatı başlamıştı. Evlendikten kısa bir süre sonra Abdullah ticaret amacıyla Şam'a gitti.
Evet, burada çoktan seçmeli bir sorumuz var. Peygamber Efendimizin babası Abdullah Şam'a hangi amaçla gitmiştir? Doğru tahmin ettiğimiz şıkkı işaretliyoruz ve gönderiyoruz.
Alışveriş bitip Mekke'ye dönüşte genç Abdullah hastalandı. Medine'deki akrabalarının yanında bir süre dinlenmek ve iyileşinceye kadar burada kalmak istiyordu. Ancak hastalığı daha da ağırlaştı ve hayata veda etti.
Burada da açık uçlu bir sorumuz var. Efendimizin annesinin adını yazınız demişiz.
Ve gönderiyoruz.
Amine eşini bekliyordu. Ona vereceği bir müjde vardı. Çünkü Amine bir bebek bekliyordu. Abdullah'ın ölüm haberi Mekke'ye gelince Amine ve Abdülmuttalip çok üzüldüler. Günlerce ağladılar. Amine'nin
Yine çoktan seçmeli bir sorumuz ve gönderiyoruz.
Amine'nin çok sevdiği eşi artık yoktu.
Vaktim kısıtlı olduğu için hepsini dinlemeyeceğim.
Amine ne hayaller kurmuş ama neyle
Şu an ölçme ve değerlendirmeye geçmek istiyorum. Kimlerin ne kadar izlediğini, hangi sorulara cevap verdiğini görmek istiyorum. Evet. Mehmet Demirler. Hı hı. Evet. Videoyu hepsini izlemiş. %100'ünü izlemiş. 4 soruda 4'ünü de cevaplamış. 4'ünü de doğru cevaplamış. Diğer bir öğrencimiz. Diğer öğrencimize bakıyoruz şimdi. Videonun %60'ını izlemiş. 4 soruda 3'ünü cevaplamış. 3'ünü de yanlış cevaplamış. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Vaktim kısıtlı. Teşekkür ederim.